Bugün Esentepe mahallemizdeyiz. Burada da tıpkı Çırçır'da olduğu gibi 100'ün üzerinde çocuğumuzu eğitimde fırsat eşitliği imkanı vereceğimiz bir yuvamıza kavuşturacağız. Çırçır'da 6 derslikte 132 çocuğumuza bu mutluluğu, bu imkanı sağlayacaktık. Bugün burada Esentepe'de inşaatı devam eden ve ikinci döneme yetiştireceğimiz ikinci dönem çocuklarımızın burada olacağı yuvamızda da yine 5 derslik ve 120 çocuğumuz burada bu 5 derslikte eğitimde fırsat eşitliğine Eyüp Sultan'da kavuşacaklar. Bizi izlemeye devam edin. Eyüp Sultan'ımızı izlemeye devam edin. Çocuklarımız için, kadınlarımız için, gençlerimiz için, yaş almışlarımız için bugün olduğu gibi yarın da ondan sonraki günlerde de devam edeceğiz. Bunların müjdesini vermeye tekrar tekrar devam edeceğiz.